Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Dün bahsetmiş olduğum videomdan sonra bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. <laughs> Oh, çok soğuk. Niye üşüyorum? Üşümüyor muyum? Üşüyor muyum? Üşümüyorum. Üşüyor muyum? Üşümüyorum. Peki ben niye titriyorum? Üşüyor muyum? Üşümüyorum. Üşüyor muyum? Üşümüyorum. Niye o zaman ben titriyorum? Niye o zaman ben titriyorum? Üşüyor muyum? Üşümüyorum. Niye o zaman ben titriyorum? Böyle böyle skeçler yazarsak TikTok'ta başarılı olacağımıza dair ben e, formül çıkarttım. Analizler yaptım. Birçok video tükettim. Çünkü üretebilmek için tüketmek de gerek. Bir kitap yazabilmen için bir kütüphane okumak zorundasın diye bir söz vardı. Hemen hemen her şey. Günümüzde bir dijital içerik üretmek istiyorsan hayvan gibi dijital içerikleri tüketmelisin böyle. Öyle içerikler gördüm ki au, au yani gerçekten aa, aa, yargı dağıtmaya geleceğim artık.
Çok garip.
Neymiş o?
Birinin böyle ateş edebilmesi.
Sadece alıştırmaya bakar.
Peki neden kimse senin adını duymadı? Yani böyle ateş edebilen birinin ünü kısa zamanda etrafa yayılırdı dostum.
Neden ün kazanmak isteyeyim ki? Kendini öldürtmenin en emin yolu bu.
Bugün TikTok'a giriyorum. Rastgele içeriklerden bir tanesini seçiyorum ve onu burada yapıyorum. Deneyeceğim abi. Denemek istiyorum yani gerçekten. Ama e, neden böyle girdiğimi söyleyeyim sizlere. Çünkü daha ben e, beş dakika öncesine kadar tüketiyordum hala. Ay, sindiremedim çünkü. E, mantıklı konuşamayabilirim ara sıra. O yüzden e, nedenini de açıkladım. Tamamen TikTok'ta bir güç var. Topluluk var. Oo, üşüdüm. Evet, neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi TikTok'a giriyorum. Ekran kaydımı başlatıyorum. Ee, evet. Haydi bakalım. TikTok. TikTok. Siliyorum ya. Neyse. Haydi bakalım. Bir saniye. Oo! Bu kız mavi tık almalı. Bir daha izleyelim. Of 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 of. Önceden After Effects yapıyordu bunlar. Hey day. Meryem Balcı. Hmm.
Uf uf. Güzel güzel. Evet, bu tekniği bulduktan sonra güzel değerlendirmişsin. Tebrikler. Ee, bu tarz dans videoları da yapabilirim. Güvenlikçiye dikkat. Ne olmuş? Kurgu değil arkadaşlar. Gerçek bunlar. Bunları cezalandıracağım. Evet. Mesela arkadaşlar bu teknik e, kullanmış olduğum video montaj. Şu ses nasıl kısılıyor böyle? Mesela bu renk, aa, bu adam bayağı bu tekniği kullanaraktan yürümüş. Bu teknikle de ilerleyebilirim. Çünkü bu teknik basit bir teknik aslında. Favorileri ekle diyelim. Cody Miller. Cody Miller. dört buçuk milyon takipçi mi? Abone mi? yetmiş bir milyon beğenisi olmuş bütün içeriklerinde. Gerçekten bu kullanılabilir. Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi bunu yapacağım. Ee, merak ettim ya. Yapmamam lazım. Ama bu videoyu yani şöyle söyleyeyim, sizlerden etkileşim alırsam bir hafta içerisinde böyle bir video çekeceğim. Çünkü vakit yönetimi açısından kendimi planladığım bir plana uymam lazım. Daha böyle burada e, montaj kullanmadan ya da montajı sadece telefonda yapabileceğim şekilde yapayım. Dön, bu ne ya böyle? Tamam, bunu yapayım. <laughs> Hadi bakalım. Helikopter helikopter. Bu şarkıya uygun bir şey yapsam mı? Evet. Bu şarkıyla ilgili neler yapmışlar?
Güzel. Yani tamam, bunu yapıyorum. Aman Allah'ım. sekiz beğenim olmuş iki videodan. Uf. Takip edin ha bu arada. İsmim deeprahimofficial. Oy, oy. Helikopter helikopter videosu çekeceğim. Evet. Görüşürüz.
Helikopter, helikopter. Para kofer, para kofer. Helikopter, helikopter. Şalema kotreba.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeseniz de lütfen yorumlara yazın, söyleyin, konuşun, konuşalım, yazışalım. Bir saat boyunca hep e, bildirimlerim açık olacak. Kendinize iyi bakın, sizleri çok seviyorum. Sizler benim için gerçekten değerlisiniz. Fikirlerinizi, önerilerinizi, eleştirilerinizi, yorumlarınızı lütfen bu videonun altına atmayı unutmayın. Hala kanala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Yani düşün, abone olun. Bataklıkta, depolarda videolar çekiyorum. İyi bakalım. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın.